Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim ve başlayalım. Evet, bu sefer ne oyun ne satranç, direktmen sunum. Evet. Bir kere de yani sunum videosu olsun, eğer tutarsa devamı gelir yani. Neyse, e, bunu büyütemeyeceğim ne yazık ki. Büyütünce gözükmüyor çünkü sizde. Evet, nanoteknoloji konumuzun adı ve kamera var. Evet, kamera çok önemli bir şey, bakın. Neyse, kamera. Ya başlayalım. Evet, nanoteknoloji ve Piton Yayıncılık sunar demişim. Arkadaşlar, Piton Yayıncılık benim şeyim, mesela nasıl desem, yayıncılığım ya. Yani adı Piton, yanında da hamlem biraz kaplana benziyor ama olsun. Evet, nanoteknoloji nedir? Neyin nesidir? Nano, nanometrik bir sistemin içinde bir ölçü birimi olarak kullanılır ve milyarda bir anlamına gelmektedir arkadaşlar. Nano kelimesi Yunanca ve Latince'de alınmış bir sözcüktür ve anlamı cüce demek demektir. Nanoteknoloji, nanobilim ve nanoteknolojinin tam manasıyla bir tanımı bulunmamakla birlikte genel görüşe göre bir veya yüz nanometre boyutlarda maddelerin anlası, e, anlaşılması, kontrol edilmesi ve atomsal seviyede değiştirilip iş, e, işlemsel hale getirilmesi olarak da tanımlanabilir. Nanoteknoloji ölçü olarak nanometre adı verilen, kısaca şekli N M bir ölçme birimi olarak e, ölçme birimini kullanılır. Her bir ölçüde bir milyar nanometre vardır. Her bir nanometre sadece üç ile beş atom genişliğindedir. Yani ortalama bir insan saç kalınlığı yaklaşık kırk bin kez daha küçüktür diyeyim. Sözlükte nanoteknoloji ne anlama gelmektedir arkadaşlar? Yani anlamsız söylüyorum. Madde atomik veya moleküler boyutta incelenerek yepyeni aş-, e, özelliklerin açığa çıkarılması olayı. E, nanoteknolojinin faydaları nelerdir? Nanoteknolojinin avant, e, yani faydaları. Bunun devamı da vardı da tekrardan yazmışım faydalarını da, neyse. Nanoteknolojinin avantajları deyince akla ilk gelenlerden biri daha az maliyetli oluşudur. Maliyet düşerek daha fazla üretim imkanı doğurur. Yaşam kalitesini artırmada ön, önemli bir rolü vardır. Tıp alanında kattığı artılar ile daha sağlıklı ve güvenli bir yaşam sunar. E, burada nanoteknoloji faydaları demişim. Nanoteknoloji sayesinde daha az yer kaplayan, daha az enerji harcayan ürünler daha az maliyetli, daha fazla üretilebilmektedir. Yani kısacası. Şuradakinin kısacası o. Zararları.
Yani nanoteknolojinin zararları nelerdir? Dizel makinelerde, güç fabrikalarında ve ateşli makinelerde kullanılan ultra küçük zerreler insanların akciğerinde büyük hasar neden olabilirler arkadaşlar. İçlerinde metal ve hidrokarbon barındırmaktadırlar. Ve ikinci zararı ise şudur. Nano zerreler mikroskopik boyutlarda oldukları için deriden vücuda, yani oradan ciğerleri ve sindirim sistemine kolay, e, kolayca ulaşabilirler. Bu da hücreye zarar veren özgür radikallerin üremesine neden olabilir arkadaşlar. İnsan vücudu temas ettiği doğal her maddeye toleranslıdır. Fakat zehir içeren hiçbir maddeye ama hiçbir maddeye bağışıklığı yoktur. Unutmayın. Ve nanoteknoloji ürünleri nelerdir? Bilgisayar, tablet, gözlük, telefon ekranları, kamera lensleri, cam yüzeylerinde toz veya su tutmayan, yansıma önleyici, kendisini temizleye, e, temizleme özelliği olan ürünler, alt, ultraviyole korumalı ve buharda etkilenmeyen ürünler, çizilmeye karşı dayanıklı olan ürünler bunlardan bazılarıdır. Bu arada arkadaşlar şey yapmayı unutmayın, like atmayı. Yani bak unutmayın. Eğer beğenirse devamı gelecek. Ama ara sıra gelecek yani eğer beğenilirse. Neyse tamam. Ve bu arada bu videodan sonra bir tane satranç gelecek. Bakın satrancı izleyin bakın. Bakın satranç gel- gelsin diye isteyenler yani like atsın bakın. Neyse, nanoteknoloji nerelerde kullanılır? Nanoteknoloji malzeme bilimi, matematik, fiz- fizik, kimya, biyoloji, eczacılık yani tıp, bilgisayar, elektronik, yani o teori yerlerde kullanılabilir diyeyim size. Evet. on. E, nanoteknoloji malzeme bilimine etkileri şu şekildedir arkadaşlar. Tekstil sanayinin gelişmesini sağlar. Bu bir. Savunma sanayinin gelişmesini sağlar. Bu iki. Sağlık alanında teknik gelişmeler sağlar. Bu üç. Ulaştırma alanında gelişmeler sağlar. Bu dört. Farklı maddelerin dayanıklı ve enerji alanlarında kullanılmasını yol açar. Bu beş. Enerji kaynaklarının doğru tüketilmesinde ve malzeme bilimine katkı sağlar. Bu da altı zaten. Ee, şey ya şey. Evet, biraz malzeme bilimini bulabildim arkadaşlar. Yani bir saat aradım ama sonra malzeme bilimini buldum.
Ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu, bu sunum için arkadaşlar yani uğraştım, hem de bayağı uğraştım. Bu sunum nereden baksan üç saatimi almıştır. Rahat yani üç saatimi almıştır. Yani emeğe saygı. Nasıl emeğe saygı? Like atın. Like atın ve abone olmayanlar. E, siz de like atın ama önce abone olun. İki sonra like atın. Neyse. Ve Python yayıncılık sunuyor arkadaşlar. E, şuraya çok takılmayın. Boş verin. Ama boş verin. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yani görüşürüz. Bay bay. Kameralı videoyu da beğendiyseniz devam gelir. Zaten satrançları gelecek. Evet, O B S'te kamerayı öğrendim artık. <laughs> Tamamdır. Görüşürüz. Ve bay bay. Şu yansıtma özelliğini de açarım ya. Nerede yapılıyor? Neyse. Görüşürüz.